Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Trabzon maçının Rebuild'ini yapacağız. Galatasaray Trabzon maçını önceden oynayacağız. Skor tahmininde bulunacağız. Sizler de skor tahminlerinizi yorum olarak alta belirtebilirsiniz. Galatasaray ve Trabzon maçı için önce Trabzon'un kadrosunu çok güzel şekilde düzüyoruz. Ardından maça başlayacağız. Bakalım maç nasıl olacak? Trabzon'la Galatasaray'ın gücü neredeyse birbirine çok yakın. Hamşik'in şutu dışarıda. Çok güzel bir roşeta. Maximiliano Gomez. Hamşik. Abdülkadir. Abdülkadir. Abdülkadir Muslera. Top dışarı çıkmadı. Çok saçma bir şekilde Raşya orada yürüyor resmen. Benim oyuncu da düştü. Hop, Bartra girdi araya, aldı. Icardi'nin önünden. Victor Hugo, kitaplar, Sefiller kitabı. Sefiller diyeceğime kitaplar dedim. Cringe'in dibine kadar vuralım bakalım. Perez, Luan Perez, Luan Perez koş yoluna. Antonio Bakasetas, Bakasetas, Maximiliano Gomez. Maximiliano Gomez attı. bir sıfır önde Trabzon. Derbide bir sıfır önde. Dakika on dokuz. Trezeguet attı. Bakasetas. Hop. Paslaşmalar. Abdülkerim Muslera. Hop hop hop. Şamşik'in önüne. Hamşik. Marek Hamşik. Marek Hamşik. Marek Hamşik. Marek Hamşik kaptan takımın öne geçiyor. Çok duyacağız arkadaşlar. Abdül <laughs> Abdülkadir. Aa, Abdülkadir'le Abdülkerim diye diye birbirine karıştırdık. Abdülkerim. Abdülkerim bardak çarptı. Yanlışı yapmayı affetmiyor. Galatasaray yanlışı affetmiyor. Trezeguet. Trezeguet aldı gidiyor. Bakasetas hop. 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 Maximiliano direkten döndü. Maximiliano Gomez'in şutu. Trabzon ilk yarıda muazzam bir performans gösteriyor. on bir şut çekik kaleye. dokuzu kaleyi tutmuş. İkisi gol. Böyle bir şey olamaz. Hamşik. Hamşik Muslera. Seyircinin bağırtısını kulaklarıma kadar hissettim yani arkadaşlar.
İkinci direk. Maçta iki tane direk oldu. Çat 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 çat. Maçı bitiriyor. Maçı bitiriyor. Maç iki bir Trabzon'un üstünde bitiyor. Şimdi Trabzon'la oynayacağız. Sahadaki çimenlerin kalkışını da görebiliyorsunuz. İşte muazzam bir görüntü. Abdülkerim Bardakçı'yı kaldırıyor. Hamşik Torreira'yı e, teselli ediyor. Formaları değiştirelim diyor. Böyle bir görüntünün içinde böyle bir güzel bir maç. Maç sonucu Trabzon iki, Galatasaray bir. Maçın istatistikleri: Trabzon on yedi şut çekmiş, on bir tanesi kaleyi bulmuş. Galatasaray beş şut çekmiş, ikisi kaleyi bulmuş. Galatasaray toplu oynamada yüksek, müdahalede Galatasaray isabetinde ee, ve Galatasaray yüksek, şut isabetinde Trabzon yüksek. Anları oynatmış. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz takımları yazarsanız rebuild'lerini, on yıllık rebuild'lerini yapabiliriz. Böyle bir gol de. iki bir Trabzon'un üstünlüğüyle bitiyor. Açınca oyunu yorumlarımızla beraber devam ederiz.
Hi there, I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. We should have a fine game for you here today.
Bafétimbi Gomis, Mertens, pası, Mertens, Mertens kaçış yoluna doğru çok güzel.
Mertens.
Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus, Yunus, Soy, Bafétimbi Gomis, Bafétimbi Gomis. Çok güzel bir orta, çok güzel bir gol. Bafétimbi Gomis'in gol sevinci. Sizlerdeydi. Dakika yedi, Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
This lad tends to put a bit of whip on these free kicks. Needs it here.
Muslera çıkarttı. Bunun benzeri pozisyonunu Uğurcan bir önceki maç yemişti.
That will be the shot.
Mitso!
To two up ahead. Plenty up to this point.
Mitso! Mitso!
Going can be
Oynuyor mu şu an bu Galatasaray'da? Bu adam Galatasaray'da mı şu an? Çok merak ettim.
two nil.
Hatta oyunu durduruyorum. Gireceğim, Mitso Galatasaray'da mı diye bakacağım.
Midtsjø diye biliyorum ben ama yanlış bilmiyorsam Fredrik Midtsjø, Norveçli oyuncu, yirmi dokuz yaşında. Transfermarkt'tan açıyoruz. Aşağı doğru ineceğiz. Galatasaray'ın oyuncusu gözüküyor.
That uh, their organisation caught him off. Poor on the ball.
Fatih Gomis kaldır. Kaldır oğlum. Attı pası. Gol. Yaz bunu kenara. Galatasaray üçü attı.
They are playing well. Their superiority increased really with this goal.
Akıl şaşırtıcı.
Well, you can only see
beş şut çekmiş Galatasaray. beşi de gol olmuş. Galatasaray top oynamıyor. yüzde otuz dokuz. Trabzon yüzde altmış bir. <laughs> Kifayetsiz.
Really was a very one-sided first half, and the
Ha. Bir insan komple nasıl zararlı olabilir? <laughs> Kendi oyuncusuna kayıp düşürüyor ya.
corner kick coming up. Corner played in.
on beş tane kurtarış yapmış ya.
Hamsik.
Yedik. on altıncıyı kurtaramadı, yedi. Yazıklar olsun.
Was a truly fabulous goal. They can It's a good
Kim kim lan? Adamların sol bekine bak lan.
A brilliant header, and no one knows it more than the scorer. Here's Icardi.
Çek. Gomis'in koş yoluna. Gomis. Gomis. Gomis çekti. Icardi'ye verdi pası. Icardi. Irz düşmanı Icardi.
Fourth now.
Irz düşmanı. Irz düşmanı Icardi kulağıyla kulağıyla taraftara gol sevincini yapıyoruz.
These occasions. Gomez! What a good way to score.
Papu Gomez son dakikada dört üç yapıyor.
At least a little hang.
Trabzonlu oyuncular yatıyor bu sefer yerde. Maximiliano Gomez yerde geldi. Onu kaldıran kim? Mitsu. Mitsu kaldırdı. Kafasına kalktı. Irz düşmanı Icardi ile ee, Edin Visca sanırsam selamlaştı. Ee, enstantanelerine geliyoruz. Maçın enstantanelerinde şut isabetinde Galatasaray yüzde yüz aşırı dikkat çekici. Galatasaray top oynaması kaybediyor. Ee, müdahalede Trabzon kazanmış. Pas oranında Trabzon kazanmış. Şutta Trabzon kazanmış. Ama bu kadar şeyin arasında Akgün açıyordu. Uçan Gomis. Öyle Gomis köşeye bırakıyor Uğurcan. Gol sevincini de gösterdi. Aslan yürüyüşü. Mitsu önüne aldı. Köşeye güzel.
Sometimes a two goal.
Böylemesine köşeye. Bundan çekil. Kaldırdı. Akrep pası köşeye. Mertens dediği bir pastı. Şey, Gomis'in. Mertens de zaten hops ayağının üstüyle dışıyla orada bir
Quality of header. That was good movement that allowed
köşeye. Yani o köşeden de bir Muslera daha gelse çıkartamazmış. Aa, değmiş, kurtarmış. Irz düşmanı Icardi var kardeşimiz. Irz düşmanı Icardi. Gomis çok güzel getirdi. Köşeye ırz düşmanı Icardi. Icardi'miz. Bak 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 bak. Bak. Ulan öyle yapıyor. Gomis'in sağ diye bir şey var. Muslera'nın sağına gelen toplar lak lak giriyor. Nerede olursa.
I don't know. There's still time.
Karta göre bak. Sağa gene. Ee, toplamda gol sayıları dörde. Aha. Yani iki bir bir şey bitince maçta beş gol beş gol beş Trabzon beş Galatasaray atmış oldu. Ee, şut sayılarında yine bunu konsola göre gösteriyor. Yine buradaki istatistikler gene konsola göre olacağı için çok da şey yapmak istemiyorum aslında. Burası çok da bir manalı olmayacak sanırım.
There was the Stone Roses and Oasis, but when they were big, we were still babies. I'm talking to the new generation, and we wasn't born in the eighties. They say that we don't see many places, cause nobody's left there for ages. Serious love for the people that raised us, even though it got crazy. Poverty stricken, but that never fazed us. Not one of us lazy. And I'll be the first to say money don't change us. Well, it didn't change me.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.